Başlayalım mı kızım? Hadi bakalım. Tek tek resimleri açıyoruz. Aynı olan resimleri eşleştiriyoruz.
Evet, başlayalım anne.
Başlayalım annem. Hadi. Aç bakalım. Aklında tutmaya çalış. Aç onu. Aç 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 aç. Ne çıkacak bakalım.
Güneş çıktı.
Güneş çıktı. Kapat şimdi onu, yine kapalı bir şekilde koy. Farklı bir tane aç. Güneşi unutma, orada güneş var. Farklı bir tane kart aç. Olur, açabilirsin istediğini.
Ana.
Ne çıktı?
Ay çıktı bana güneş. Bir şeyler güneş güler. Ay.
Evet, bu kez ev çıktı. Burada da ev var. Bunu da aklında tutmaya çalış. Kapalı koyalım. Aç bakalım. Kelebek çıktı. Onu da kapatalım. Eşini hala bulamadık hiçbir resmin.
Evet.
Farklı bir kart daha aç.
Ana, daha, ana güneşi çıktı öbürü.
Öbürü daha çıkmadı. Şimdi öbürünü arıyoruz.
Tamam. İçine kapatırım bunu.
Tamam. Tamam. Aç. Hadi bakalım ne çıkacak. Ne çıktı?
Bir şeyler dersim gitti bana.
Ben görmedim. Bana da göster. Ne varmış o kartın altında? Tavşan.
Evet, onun içinde çok sarmış dersim.
Evet. Hala hiç eşleştiremedik.
<laughs> Evet.
Ama az kaldı. Çok yaklaştık. Hadi bakalım. Açmadığın kartları aç.
Tamam, tamam.
Evet, onu. Hı, hangisini? O mu, o mu?
Ama.
O mu, o mu? Tamam. Tamam.
Tamam.
Ne çıktı?
Adı
Tavşan çıktı.
Evet.
Evet. Diğer tavşan nerede hatırlıyor musun?
Evet.
Hangi karttaydı diğer tavşan? Daha az önce açmıştık.
Bu da.
Emin misin? Aç bakalım ne var orada.
Aa, güneş çıktı.
Evet, güneş çıktı. Şimdi güneşi kapat. Tavşanı da kapat. Hatırlamaya çalış bakalım. Diğer tavşan neredeydi?
Tamam, tamam.
Aç.
Tamam.
Tamam, aç onu.
Tavşandır. Tavşandır.
Ne o? Tavşan değil.
Güneş.
Güneş. Peki diğer güneş nerede?
Buradadır.
Hadi aç bakalım diğer güneş.
Buradadır.
Hatırlıyor musun?
Buradadır.
Emin misin?
Evet, buradadır.
İyi düşün, iyi düşün.
Aa, tavşan çıktı.
Tavşan çıktı. Hadi bir düşün bakalım neredeydi diğer güneş? Tavşanı kapatalım şimdi. Güneşi de kapatalım. Farklı bir kart aç.
Bir tavşan nerede onun kardeşi?
Evet, kardeşini bulacağız tavşanın. Bir kart aç bakalım nerede?
Tavşandır. Tavşandır.
Kelebek çıktı. Hemen bir kart daha aç.
Tamam. Ona kapatalım yine.
Hı hı, onu yine kapatalım. Aç kızım bir kart daha. Düşündün mü? Karar verdin mi? Hadi karar ver, hızlı karar ver. Aç bakalım neydi o? Onu o kadar çok açtın ki hiç aklında tutmuyorsun açtığın kartları sen. Güneş çıktı. Evet, güneşin kardeşi nerede? Eşi nerede?
Tamam, şimdi onu da buldum.
Nereye koymuştun? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Ben de bu.
Hadi aç o zaman. O muydu?
Bak hadi.
Ya bir bakalım. Bunu seçtin. Bak bakalım o mu?
Dede bak, dede.
Tamam, kelebekse kelebeğin kardeşinin nerede olduğunu da biliyoruz.
Aa, şimdi yine kapatalım onu.
Tamam, kapatalım. Buraya kapat yerine.
Tamam.
Tamam.
Hı?
Onu açtık. Daha yeni açtık onu. Farklı bir kart aç.
Olsun, bu da açalım.
<laughs> Hadi ben açıyorum. Ben açıyorum. İster misin ben açayım? Güneş çıktı. Nerede diğer güneş?
Buradadır.
Hadi.
Bu da kardeşi.
<laughs> Oh be! Nihayet bulabildik bir tane kardeş. Harikasın. Şimdi tavşanları bulalım mı? Sanki şuralı... Bunu açma artık. Bunda kelebek var. Bunu biliyoruz. Bunu bir aç bakalım. Ne vardı burada?
Tavşan
Tavşan çıktı. Şimdi
Bir
bu mu bu mu bu mu bu mu? Seç birini.
Bu.
Aç o zaman.
Aa, el çıktı.
Ev çıktı. Kapat ikisini de.
Tavşan.
Tavşan. Göster bana. Eşleştirdik.
Gösterdik.
Şimdi bu kadarcık kaldı. Hadi bunları da eşleştirelim. Aç bir tanesini.
El. El gücü.
Ev. Evin eşi neredeydi hatırlıyor musun?
Onun kardeşi burada.
Süpersin.
Ece iki tane kaldı.
İki tane kaldı zaten geriye. Onlar da birbirinin kardeşi mi?
Evet, kardeşi.
Çok güzel kelebekler.
Güzel.
Beğendin mi oyunumuzu?
Evet.
Teşekkür ederim güzel oynadığın için.
Şimdi ne oynadım anne?
Hadi bir düşünelim o zaman ne oynayalım? Biz başka oyun oynamaya gidiyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye. Bakın.